FizMatik kanalından herkese merhabalar. Ben FizMatik. Bugün daha önce Instagram hesabımdan paylaşmış olduğum fizik sorusunun çözümü için karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sorumuzu inceleyelim. L ucundan duvara dayalı duran türdeş KL çubuğu 60 Newton ağırlığında olup şekildeki gibi dengededir. Verilen şekilde çubuk ile duvar arasındaki sürtünme katsayısı K eşittir 0,3, tanjant alfa 3/4 olduğuna göre çubuk ile duvar arasındaki sürtünme kuvvetinin yönünü ve büyüklüğünü bulunur. Buradaki bir sürtünme kuvvetim var. Bunun yönünü ve büyüklüğünü istiyor benden. Tanjant alfa 3/4'tü. 3, 4, 5. O zaman buradan direkt sinüs alfa 3/5, kosinüs alfa 4/5. Hemen yazalım. Sinüs alfa 3/5, kosinüs alfa 4/5. Şuradan T'yi bileşenlerine ayırıyorum. Evet, T'yi bileşenlerine ayırdık. Burası T çarpı sinüs alfa yani 3T bölü 5. Burası ise T çarpı kosinüs alfa yani 4T bölü 5. Peki buradaki 4T bölü 5 aslında şu noktadaki sürtünme kuvvetini oluşturan kuvvet değil mi? Ne yapabilirim hocam? Tamam, T'yi ayırdım bileşenlerine. Ne yapabilirim bu soruda? Şimdi bana diyor ki çubuğumuz dengededir. Çubuk dengedeyse denge şartlarım neydi benim? F netim 0 olacak. Toplam kuvvet. Bir de toplam tork diyelim. Torkum 0 olacak değil mi? Peki o zaman torkla başlayalım. K noktasına göre tork alalım arkadaşlar. K noktasına göre hemen belirteyim. K noktasına göre tork alırsam aşağıya doğru bir G var. Bir de sadece burada bir F sürtünme kuvvetim. Buradaki 45 Newton'luk ağırlık ile 3T bölü 5'i alamıyorum. Neden? Çünkü burası tork aldığım noktaya dik. Tork aldığım noktanın üzerinden geçiyor. O yüzden onları alamıyorum. Şuradan aşağıya doğru G'mizi tekrardan belirtelim. Şöyle G 60 Newton. Bir de burada F sürtünmem var. <clears throat> Şu mesafeye L diyelim. Burası da L olsun. 60 Newton çarpı L eşittir F sürtünme çarpı 2L. Neden direkt eşittir yazıp F sürtünme kuvvetini oraya dahil ettim? Çünkü arkadaşlar neydi? Dengededir. Çubuğumuz dengede. Çubuğum dengedeyse ben K noktasına göre de tork alsam, L'ye göre de ya da üzerindeki herhangi bir noktaya göre de tork alsam bu torkun sıfır olması lazım. K'ya göre tork aldığım zaman zaten buradaki kuvvetleri eliyorduk. Sadece aşağıya doğru bir çubuğun ağırlığı, bir de F sürtünme kuvveti söz konusu. Şimdi aşağıya doğruysa eğer çubuğun ağırlığı, F sürtünme kuvvetinin yukarı doğru olması lazım ki dengeleyici bir kuvvet oluşsun, dengeleyici bir tork oluşsun ve sıfır oluşsun. O yüzden F sürtünmenin yukarıya doğru olduğunu zaten bu ilk aldığım torkta bulmuş oldum. F sürtünmemiz artı Y yönünde. <clears throat> Peki devam ediyorum. L'leri sadeleştiriyorum. Buradan ben bir de F sürtünmeyi bulmuş olacağım. 2 ile de 30'u 60'ı sadeleştirirsem 30 Newton'u buldum. Hocam F sürtünmeyi buldum, yönünü de buldum. Aslında soruyu çözdüm. Ama bir de sağlamasını yapsak olmaz mı? Olur. Sağlamasını da yaparım. Sağlamasını nasıl yaparım? Neydi? F netinin de sıfır olması lazımdı. Peki yazalım o zaman. F net yukarıya doğru olan kuvvetleri bir yazalım. 3T bölü 5 artı bir de F sürtünmem eşittir aşağı yönlü kuvvetler 45 Newton artı 60 Newton. Şimdi ben buradaki F sürtünmeyi biliyorum zaten 30 Newton olduğunu da. Buradan ben T'yi bulamam. Çünkü sağlama yapıyorum. T'yi başka bir yerden bulmam lazım. T'yi nereden bulabilirim? T'yi bakın ben buraya yazdım başlamadan önce. <clears throat> L noktasına göre tork alırsam L noktasında ne vardı arkadaşlar? L noktasında F sürtünme vardı. F sürtünme tork aldığım noktanın üzerinde olduğu için F sürtünmeyi saymıyorum. Aşağıya doğru yine bir G var. Buradaki 45 Newton'luk kuvvet ve yukarı yönlü 3T bölü 5'lik kuvvetim, ip gerilmem söz konusu. Peki torku yazarsam o zaman ben şimdi 60 Newton çarpı L eşittir. Hatta bunun üzerinde de gösterelim. Burası 60 Newton. L'ye göre tork alıyorum. Yukarıya doğru 3T bölü 5'im var. Aşağıya doğru 45 Newton'um var. Yarısı L, yarısı L. 60 Newton çarpı L. Onu da bir tık aşağıya yazalım.
60 Newton çarpı L. Artı aşağı yönlü bir de 45 Newton'luk vardı. 45 Newton çarpı 2L eşittir 3T bölü 5 çarpı 2L. Buradaki L'leri sadeleştirirsem şurada bir 90'ım var. Burada da 60'ım var. 150 Newton eşittir 3T bölü 5 çarpı bir de burada neyim var? 2 var. 3 ile 150'yi sadeleştiriyorum. 30, 30 ile 2'yi sadeleştiriyorum. 15. T buradan ne geldi? 75. T'miz 75 geldi arkadaşlar. Tekrar edelim. 150 ile 3'ü sadeleştirdim. 30 A. İşlem hatası yaptık zaten, o yüzden <laughs> tekrar etmek istedim. İşlem hatası yaptık. Hemen şurayı tekrardan alalım. 150 Newton eşittir 3T bölü 5 çarpı 2. 3'e böldüm. Şurası 50 yapıyor arkadaşlar. Çok özür diliyorum. 2'ye bölüyorum. Şurası 25 yapıyor. T'miz buradan 125 Newton geliyor. Peki 3T bölü 5 nedir o zaman? 3T bölü 5 75 Newton. 4T bölü 5 nedir? 100 Newton. Bunları buldum. Şimdi 3T bölü 5'in neydi? 75 Newton'du. Şimdi onu getiriyorum. Şuradaki değeri getiriyorum. Buraya yazıyorum. Bakalım F sürtünmem de 30 gelecek mi? Hemen yazarsam 75 Newton artı F sürtünme eşittir 45 artı 60 105. Buradaki F sürtünmem 30 Newton büyüklüğünde geliyor arkadaşlar. Sorumuzun sağlamasını da yapmış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.